Sanırım arının konup da bal almaya çalıştığı bitkiler insan sağlığı açısından da çok faydalı bitkilerdir. Öyle tahmin ediyorum. Bakın her taraf arı dolu. Arkadaşlar herkese selamlar, hayırlı günler diliyorum. Yine Samsun merkeze bağlı 19 Mayıs, yani eski ismiyle Engiz diye anılan bir bölgedeyiz. Burada kan tahlilleri için hastaneye gelmiştim. Tesadüf eseri bu bitkileri burada görünce buraya dalmadan duramadım. Girdim. Biraz etrafı seyrettim. Aman Allah'ım, bu da ne? Mükemmel bir bitki popülasyonu. Şöyle içeriye doğru biraz daha gidelim. Bu nedir? Hıltan otu, kılır, koşni, daralık otu, diş otu, mısır anasonu, kürdan otu diye adlandırılan bir otumuz var. Belki çoğunuz biliyordur. Bilmeyenler için söylüyorum. Mükemmel bir ot. Bakın çiçek açıyor. Çiçekten sonra şu şekilde çiçekleri döktükten sonra tohuma geçiyor. Ve tohumunu toplayıp mükemmel bir ilaç olarak kullanabiliyorsunuz. Etrafımız komple bu ottan dolu. Bakın. Arılarımız da maşallah vızır vızır çalışıyorlar. Evet, ben size bu ot hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. İnşallah arılar da bizi sokmaz. Gerçi bizi rahatsız etmedikten sonra sokmazlar herhalde. Genelde arkadaşlar bu bitkinin tohumları kullanılır. Şöyle hem dolaşalım hem anlatalım. Tohumlarının diş temizleyici bir etkisi var müthiş şekilde. Ayrıca kramp çözücü bir etkisi vardır. Tohumları balla macun yapılıp yenilirse, hani böyle insanı rahatsız eden, insana gece uyurken veyahut da diyelim anormal zamanlarda aniden giren kramplar var ya, onu çözücü bir etkisi vardır. Şöyle biraz daha derine doğru gidelim. Biraz hava rüzgarlı. Ses nasıl geliyor bilmiyorum ama inşallah rüzgar sesi daha çok değildir. Bir de inşallah arılar bize saldırmazlar. Çünkü her taraf arı kaynıyor. Her taraf, her taraf. Bakın.
Diyorum ya, eğer arılar buralarda dolaşıyorsa emin olun faydalı bir bitkidir. İdrar sökücü, söktürücü etkisi vardır. Tohumları papatya çayı ile kaynatılıp balla tatlandırılıp içilirse aşırı derecede idrar sökücü bir etkisi vardır. Spazm çözücüdür aynı zamanda. Yine tohumları, sadece tohumlarını kullanıyoruz bunun. Tohumları balla macun yapılıp yenir. Tohumundaki kelim maddesi vardır. O spazm çözücüdür. Kan dolaşımını düzenleyici bir etkisi vardır arkadaşlar. Kan dolaşımını düzenleyici bir etkisi vardır. Tohumları kaynatılıp çay şeklinde balla tatlandırılıp içilir. Hep balla tatlandırıyoruz. Niçin? Hafiften acımsı bir tadı olduğu için balla tatlandırıyoruz. O yüzden. Ayrıca böbrek kumlarını, böbrek taşlarını dökücü bir etkisi vardır. Tohumları tekrar aynı şekilde çay gibi balla tatlandırılır, kaynatılır ve balla tatlandırılır ve içilir. Arkadaşlar bir de vücuda kuvvet verici bir özelliğe sahiptir. Yine tohumlarını burada kullanıyoruz. İncir, ceviz, keçi boynuzu öğütüyorsun. Balla macun yapıyorsun ve yeniyor. Yersen vücuda aşırı derece kuvvet verici bir etkisi vardır. Gaz söktürücüdür. Yine öğütülmüş tohumları bir tatlı kaşığı yenirse gaz söktürücü etkisi vardır. Ayrıca kroner kalp damar genişletici özelliği vardır. Öğütülmüş tohumları günde aç karnına 3 kere birer tatlı kaşığı yenirse kalp ritmini ve kan basıncını arttırmaksızın kalbin kapasitesini yükseltir ve damarları genişletir. Arkadaşlar mükemmel bir bitki. Yani bunu gördüğünüz yerde muhakkak bir inceleyin, bir araştırın. Sadece benim söylediklerimle kalmayın. Kendiniz de araştırın, bakın. Ona göre karar verin. Ama biz acizane size tavsiye ediyoruz. Evet, Samsun 19 Mayıs'tan, bu sefer 19 Mayıs'tan, Atakum'dan değil. Şöyle uzakta olanlar için de bir görüntü verelim. Samsun 19 Mayıs Devlet Hastanesi'nin alt tarafındaki araziden sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sanırım arının konup da bal almaya çalıştığı bitkiler insan sağlığı açısından da çok faydalı bitkilerdir. Öyle tahmin ediyorum. Bakın her taraf arı dolu.